on iki bin yıllık kadim kentimiz Diyarbakır'ımızı ilmek ilmek işledik. Bağlar, Bismil, Çermik, Çınar, Çüngüş, Dicle, Eğil, Ergani, Hani, Hazro, Kayapınar, Kocaköy, Kulp, Lice, Silvan, Sur ve Yenişehir. Cadde cadde, sokak sokak. on yedi ilçemiz için neler yaptık neler. on yeni cadde, iki yeni bulvar açtık. yirmi üç cadde, dört bulvar yeniledik. Kent merkezine altı yüz elli bin ton sıcak asfalt serdik. Kırsal ilçelerimizde iki bin dört yüz kilometre sathi kaplama asfalt serdik. Kırsal ilçelerimize sekiz yüz bin metrekare kilitli park taşı döşedik. altı bilgi evi açtık. yedi akademi lise açtık. dört kitap kafeyi şehrimize kazandırdık. üç kız Kur'an kursunu şehrimize kazandırdık. Özel gereksinimli çocuklarımız için iki engelli mola evini şehrimize kazandırdık. üç spor tesisi açtık. üç kapalı spor sahası açtık. Bağlar ilçemize UEFA standartlarında tam donanımlı spor tesisi kazandırıyoruz. beş yarı olimpik yüzme havuzunu şehrimize kazandırdık. üç millet bahçesini şehrimize kazandırdık. Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Kampı'nda çalışmalarımızı tamamladık. İlçelerimiz yeşil alanlarla nefes alıyor, Silvan'a yeni kent meydanı yaptık. Kendi tesislerimizde ürettiğimiz üç milyon üç yüz seksen dört bin altı yüz seksen rengarenk çiçeği toprakla buluşturduk. dört ilçemize atık su arıtma tesisi yapıyoruz. Çöpten elektrik üretiyoruz. Enkay projesi kapsamında üç adet katı atık aktarma istasyonunu şehrimize kazandırdık. Zerzevan Kalesi Ziyaretçi Karşılama Merkezi'nde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Güneydoğu Anadolu'nun en büyük hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezini açtık. İlçelerimize modern otogarlar kazandırıyoruz. Malabadi Köprüsü'nün çehresini değiştiriyoruz. Şehzadeler Konağı'nı restore ettik. Ulubeden Burcu'nu restore ettik. Tekbeden Burcu'nu restore ettik. Benusen Burcu'nu restore ettik. Nur Burcu'nu restore ettik. Saray Kapı'yı restore ettik. Selçuklu Burcu'nu restore ettik. Tarihi Fiskaya Değirmeni'ni restore ettik. Mervani Mescidi'ni restore ettik. Yedi Kardeş Burcu'nu restore ettik. İçkale surlarını restore ettik. Urfa Kapı ve otuz dokuz kırk nolu burçları restore ediyoruz. Keçi Burcu'nun da yer aldığı on iki burcu restore ediyoruz. Diyarbakır surları restorasyonla yaşayacak. Sur dışı Benusen çevre düzenleme çalışmalarımızı tamamladık. Ve iki bin yirmi dörtte mevcut ve yeni projemizle Diyarbakır'ı birlikte hayal edip birlikte inşa etmeye devam edeceğiz. Başım gözüm üstüne Diyarbakır.